Bu da benim video girişimi çalmış ya. Bilemiyorum.
Zaten alev alıyor dünyam.
Yani niye bu Knight Online şeyler çıkıyor ya?
Başlatacaklar beni zorla ya. Bu ben. Değilim.
Evet sensin.
<laughs> Mehmet!
Блин, Илья, скажи правду, меня не полнят эти лосины?
Правду?
Да.
Я скажу правду, если ты не обидишься.
Не обижусь.
Пообещай.
Обещаю.
Я выебал твою сестру.
Ne alaka amına koyayım?
En azından doğruyu söylemiş.
<laughs>
Sepertinya kau memang dari planet yang lain, dikirim ke
Tom and Jerry.
Gökalp elektriklerin gittiğini asansöre basarak gösteriyor.
bumi untuk
<laughs>
Evet.
Ananı.
Ben... Aa oğlum.
<laughs> Gülmek için videoya giriyorum, onda da korkuyor zaman. <laughs>
Ya.
Ananı sikeyim. <laughs>
Sosis miymiş lan o? Ben onu parmağı sandım.
Ananı sikeyim, hayalim lan.
Murat abi gel.
<laughs>
Tam gelip Fransızca falan konuşuyorum. Fransızca bilseydim konuşurdum. Neyse bir anda çok yükseldim. Çünkü bu saatte <laughs> kahve içtim. Kahve bağımlılığı. <laughs> Bilmiyorum.
O annen domaltılacak. Annenin kaçışı yok.
Tamam Fatih, görüşürüz.
You should have never trusted me.
Oh no.
<gasps> He's dead.
Did I kill him? We're gonna have to jumpstart his heart. 100 volts. Didn't work.
Oh no!
200 volts. Oh my god!
Oh no!
400 volts.
He's alive!
<laughs>
Tiyatroya iyi çalış.
Aynen. Of. <laughs>
Nasıl ya?
Nasıl oldu o ya?
Ah lan.
300 TL benzin abi.
O nedir?
Nereye okutacağım abi?
Bu nasıl bir kart böyle artık?
<laughs>
<laughs> Yani millet gittikçe küçük.
Çalışıyor abla, bilmiyorum. Banka bunu göndermiş.
Ay arkadaş ya. O çekti de ha.
Çekti de ha.
Aleykümselam lahmacunum. Ölürüm, ölürüm, ölürüm.
Gökalp'im ya.
<laughs>
<laughs>
Kimse kornaya basmıyor. Kimse bisikletlinin yolunu kapatmıyor. Kimse araya girmeye çalışmıyor. Herkes şeridinde.
Biri bisiklete mi çarpacak? Ne olacak?
Şu kadar trafiğin olduğu yerdeki sessizlik.
Bu da çok kötü ya.
Kötü abi, huzur. Türkiye'de 20 kişi şimdi orada var ya.
Kaos olması lazım. Oğlum trafik dediğin yerde kaos olması lazım. Böyle sarmaz bence.
Oğlum trafik şeyde anlarım. Otoyolda falan anlarım. Sokağımda olmasın bari.
Sokağın ortasında emin olmasın o zaman.
Ne alaka? O nasıl mantık amına?
Böyle mantık kardeşim.
Kimse basmadı. Çünkü burası İsviçre.
Ananı. <laughs>
<laughs> Adam demek ki tedirgin. Köpeğin çıkacağını biliyor musun?
Ace clutch rate in this moment. Straka, however, spots it up. But again, it's just going to be Major down with the clutch. A 1 versus 5 is highly unlikely, and a space here for the A site plant.
Yeah, there's definitely a board for Turkey for a couple of rounds now, and Pass should be able to find it and will. So nobody's surviving from the out of the picture for handle this one. Lucas coming around the ladder room, and it's
Anasınınki.
The spray down, 4 frags. A minute as well. He walks on out. So limited of views, and XANTARES switching to the secondary, chiming in with another. XANTARES finds one, and it looks like Turkey take the round.
Oha.
Ay ay ay.
14 again added to the record for.
Tamam.
Anlaştık.
Oldu, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sizin balkon kaçıncı, ne tarafa bakıyordu sizde?
Bizim iki balkonumuz var.
Öyle bir baktı bana ağlarım hep yana yana.
Ne? Çok özledim. Tekrar deneyelim mi? Ne saçmalıyorsun Eren sen? Seans 600 saat 900 2100.
Bana ağlarım hep yana yana.
Hey Mason, just don't go too high, alright, man?
<laughs>
Won't. Fine. Mason!
Yüzünü mü değiştirmek istiyorsun?
Bıktım artık ya.
Evet. Hayatını?
Yüreğimi, beynimi, hayatımı, Arkadaşlarımı, sevdiklerimi, her şeyi değiştirmek istiyorum.
Kapanacak mı? Ne alaka amına koyayım?
İsmail Kartal'a da çok benziyorlar.
He?
İsmail Kartal'a da çok benziyor.
Ne alakası var oğlum? Adam
Senin karışımı gibi bir şey olmuş.
Ananı. <laughs>
Element of surprise.
Merhaba, Kalender ben.
Merhaba, Elmas.
Memnun oldum. Kaç krat?
Macaristan U14 liginde ikinci takımın şampiyon olabilmesi için 42 gol farkla galip gelmesi gerekiyordu.
Bu biz ligden düşmemek için 26 gol atmamız lazımdı.
Karşılaşma 43-1 bitti ve federasyon soruşturma başlattı.
Anasınınki oğlum, oha o kadar da yapılmaz lan.
GTA'da ban yemeden önce CJ'de bekliyorum.
<laughs> Perma yemişler biliyorsun değil mi?
Yine mi yediler?
Evet, perma yediler bu sefer.
Ben yeni şeyi bilmiyordum. Yeni
Yani yoksa bugün bir GTA'mız olabilirdi ama işte adamlar banlı olduğu için bilmiyoruz.
yok abi, bende yok.
Hayda. Rust için GTA'dan vazgeçtin he?
Yok, Rust için olmadı da bir tık. Mehmet Malı yüzünden oldu.
Ne için oldu?
Mehmet Malı dedi ki, heh, sanal Eren.
Sanal Eren. Ben o kadar yazdım grupta. Beni kimse siklemezse böyle olur. Şimdi siktirin yine.
Ben dedim ki, ben dedim ona Ömer abi bak dedi SSD'nin amını siker falan dedi. Yok be oğlum ne olacak? Zaten Rust'a girerken sana şey yaparsın bilmem ne falan. Yani bu gece indireceğim.
Sonuç olarak ne oldu?
Boş boşuna sildim.
Sanal RAM oluşturdun. Şimdi sanal RAM'i kaldırdın.
Evet.
Neyse abi. <laughs> Ana avrat severim amına koyayım. Ananı sikiyor.
Hı?
Anne Allah aşkına şunlara bir iki laf söyle. Utansınlar lütfen.
<laughs> Oo.
Ne alaka ya? Of, bir yemek videosu mu be? Bu ne ananı avradını?
Bir anda ben dedim hamileyim.
Aa, Ömer abi.
Ben. <laughs>
Sen.
Ben hamileyim dedim.
<laughs>
Hangisine taşınmak isterdin Furkan?
Diye taşınmazdım. Bir diyorum şu an. Bir.
3. 3.
Bir.
O kadar.
Oo, kızlara bak ya. Maşallah erik gibi hepsi. Önce kızlar alacak falan maçı ya resmen.
Üniversitesindeyiz. Bölümleri ve maaş beklentilerini soruyoruz.
Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi 1. sınıf öğrencisiyim. Maaş beklentim fazla. 700 bin liradan başlamayı düşünüyorum.
Aha.
Siktir git. <laughs>
Ben de bunu bekliyordum.
Dursun bu dünya derken bir anda.
Ben bununla geldim, bununla gelirim lan acele.
<laughs> Dünkü maçta oldu ya öyle.
3-2 kaybettiler. Penaltı kaçırdılar. Penaltıyı atmış olsalardı.
Bu karşı takım şey Agüero değil miydi abi?
He he. Oğlum Joker kartı çıktı. Joker'den penaltıyı seçtiler. Penaltıyı da atamadılar. 3-2 bitti. Atsa 3-3 olacaktı.
Atsa var ya.
<laughs>
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Konuşalım mı?
Hatun bir çay da bana koy be kanka. Her neyse. Çay yoksa kahve yap. Bir zahmet. Aynen. Artık kadınlara böyle şeyde konuşamıyorsun yani, tamam mı? Hani yap getir falan filan, amına koyayım, kadın hakları var. Şak diye içeride girebiliriz yani.
Kaliteli sesler.
Ah lan.
Nasıl lan?
Ah lan.
Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonunda bunlar inan bana.
Tolga Zenginler, Quaresma'lar, Talisca'lar,
Hocamın kafasına çakma atarım ben.
Simao'lar.
Birlikte oynadığın en iyi 3 oyuncu.
Sosa,
Demin?
Adriano, bir de yani istemeyerek söylüyorum ama çok yetenekli ya. Talisca.
Yapma oğlum ya.
Geçti. Herkes gitti bu takımda. Lewandowski'ler, Haaland'lar, Bellingham'lar. Hummels bile gitti, geri geldi. Marco Reus. Kaptan Marco Reus.
<laughs> Ya Niğde gazoz editini izledik şu an.
Artık çok değişti her şey, seni bir kez daha göremem sanırım. Dünleri çoktan unuttum, belki gelirsin diye sevdim yarını.
Yine başladılar ya sebepte.
Ah siktir lan.
Ulan ben bundan Minecraft oynuyordum ya.
<laughs> Aa şey oynuyor.
Aha Minecraft. Aa.
Selamünaleyküm.
Unutmam. Hala unutmuyorum. Bir tane seed vardı ama.
Ana sen bana küstün mü? Niye bir kere rüyama gelmiyorsun ana? <laughs> Ben seni çok özledim ana. Niye bir kere rüyama gelmiyorsun? <laughs> Unuttun mu yoksa beni? <laughs> Gittiğin yer çok mu iyi ana? Ağrıların dindi mi? Bitti mi her şey?
Yine video sonunda tüyler diken diken oldu. Anasını sikeyim ya.
Kirya Kerim çalmıyor mu? Ben mi yanlış duyuyorum?
<laughs> Evet, söylemeni bekliyorum senin.
<laughs> Son isteğim son.
Ama klarnetle şarkı çok iyi olmuş lan.
Of.
Tiryakinim.
Kendime bir iki gün madar olduk reçetesi yazıyorum. O set posttan sonra.
<laughs>